Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sütyen yıkama topları 21.50. Ören bayandan düz dikişsiz boneler çift katlı 24.50. Saplı hasır sepetler 119 lira. Bambu altı gözlü çiçek çerezlikler 129 lira. Ayaklı tatlı kasesi 14.90. 12 parçadan oluşan kahvaltı seti 329 lira. Paslanmaz çelik rendeler 69 lira. 750 milim hacimli ikili standlı yağdanlıklar geliyor 189 lira. 65'e 45 ölçülerinde büyük boy hamur açma matı 59 lira. 16 cm çapında cam ayaklı sunumluklar geliyor. Görseldeki ürün 99 lira. Üçlü 285 cc hacimli Paşabahçe'den semaver çay bardağı 44 lira. Kedi figürlü çift cidarlı borosilikat kupalar 139 lira. Bakır örgü yan sehpalar 899 lira. Çok amaçlı yan sehpalar 139 lira. Ahşap banyo takımı üçlü elegans siyah 119 lira. Üçlü set şeklinde farklı renk seçenekleriyle baharat takımları 27.50. Ahşap oval çerezlik sunumluklar 69 lira. Görseldeki bambu saklama kutuları 139 lira. Kalpli iki katlı çerezlik ve kurabiyelikler 69 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sensörlü gece lambaları 59 lira. 215 cc hacimli lav alinda kaseler 11.50. 290'a 250 ölçülerinde örme pano perdeler 119 lira. Çok amaçlı askılıklar 249 lira. Kare siyah yedekli VC kağıtlıklar 89 lira. Yatağı saran çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezleri 59 lira. Nautica'dan akıllı tartı 419 lira. Tren saklama kabı üçlü set 22.50. Paslanmaz çelikten 4 parçadan oluşan rendeli karıştırma kabı seti 355 lira. Çamaşır yıkama fileleri 14.50. Kablosuz yüzey temizleyici mop paspaslar 1469 lira. Farklı renklerde kaşıklıklar 19.50. Karanlıkta parlayan kendinden yapışkanlı yıldızlar 44.50. Plastik ayarlanabilir lavabo süzgeçleri 69.90. 6 parçadan oluşan banyo aksesuar seti 329 lira. Dekoratif yuvarlak tepsiler 189 lira üçlü set şeklinde. Beyaz saksıda yapay çiçek 99 lira.
180'e 70 ölçülerinde siyah metal çerçeveli ayaklı boy aynası 1399 lira. Görseldeki kelebek çamaşır kurutmalıkları 269 lira. Farklı renklerde şemsiyeler 115 lira. Ören Bayan'dan 100'e 100 ölçülerinde flamlı eşarp 45 lira. 3 raflı beyaz kitaplık 569 lira. 2 katlı kurabiyelikler 100 lira. Görseldeki kırlent kılıfları 49 lira. Manuel ipli rondo seti 99 lira. Çok amaçlı konsollar geliyor 2400 lira. Retro duvar rafları 179 lira. Onlu doğal pamuk dalları 99 lira. Dekorlu kokulu mum bardaklar 29 lira. 24'lü dikiş seti geliyor 19.90. Kadın siyah yüksek belli eşofman altı 69 lira. 15 cm genişliğinde koltuk tepsisi yan sehpalar 69 lira. Görseldeki bulaşıklıklar geliyor 55 lira. Desenli metal tepsiler 39.50. Dijital baskılı yıkanabilir kaymaz taban salon halısı 269 lira. Görseldeki dolma kapakları 29.50. Kadın pijama takımları geliyor 189 lira. Çilek figürlü şekerlik 129 lira. 35 cm çapında mavi tepsi 159 lira. Hazneli sarımsak ve peynir rendesi 59 lira. Jüt deri saplı kapaklı kutular 145 lira. Görseldeki geniş çantalı sehpalar geliyor 329 lira. 5 raflı kitaplık metal kitaplık ceviz renkte 599 lira. 50'ye 70 ölçülerinde ayak havluları 49.50. Cam leke kazıyıcılar 19 lira. 1200 cc hacimli Love Line sürahiler 49.50. Yedili görünmez spor ayakkabı çorapları 66 lira. İkili tuzluk ve biberlik 18.50. Silikon tuvalet fırçası 69 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Büyük boy hasır sepetler 189 lira. 5 parçadan oluşan servis ve hazırlık seti 119 lira. 1060 cc hacimli manuel doğrayıcılar 79 lira. Siyah metal tel sandalye 489 lira. Görseldeki düzenleyici raflar 149 lira. Nem alıcı aparatlar geliyor 39 lira. %100 pamuklu Amerikan servis 49 lira. Küçük boy hurçlar geliyor 30'a 20 ve 20 ölçülerinde 25 lira. 1 metre uzunluğunda pampas otu 69 lira.
2 litre hacimli motivasyon mataraları 119 lira. Beyaz trend komodin 469 lira. Banyo ve mama oturakları 139 lira. Akrilik banyo takımı dörtlü set şeklinde 129 lira. Çilek desenli mutfak önlükleri 55 lira. İkili banyo paspas seti 169 lira. Görseldeki düdüklü tencere seti 579 lira. Dörtlü kutularda Brita yedek su arıtma filtresi 315 lira. İkili paketlerde mandal tokalar 45 lira. Fanuslu kahvaltılıklar 239 lira. Altın renkte ikili mantar tıpalar 99 lira. PVC masa örtüleri 79 lira. Ahşap detaylı tuzluk ve karabiberlik seti 59 lira. Metalli dresuar 829 lira. Profesyonel bıçak bileyici 3 açılı 36 lira. Küçük katlı basamaklar 139 lira. PVC masa örtüleri 69 lira. Plastik salata kaseleri 27,90. 1500 cc hacimli saklama kabı 39 lira. Kumtel'den 5,5 litre hacimli yağsız air fryer 1599 lira. Altın Başak'tan dantel iplikleri adet fiyatları 32,50. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. Karaca'dan tuzluk ve biberlikler 279 lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri 499 lira. Çift taraflı cam siliciler geliyor 119 lira. Eşofman altları 89 lira. Biblo tütsü kız dekoratif ürün 105 lira. Siyah bileme taşı 149 lira. Not ve resim tutucular 119 lira. Dekoratif tepsiler gelecek 31'e 46 ölçülerinde 279 lira. 6 adet büyük boy antrasit bazaltı hurç 249 lira. Paşabahçe'den frigo bölmeli tereyağlıklar 55 lira. Katlanır saplı süzgeçler 27 lira. Görseldeki kupalar 49 lira. 1600 cc hacimli çizgili kavanoz 39,50. Görseldeki çalışma masası 269 lira. Buharda sebze pişirme haşlama aparatı 59 lira. Farklı renklerde pirinç süzgeci 14,50. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.